Canım öğrencilerim, hepinize yeniden kocaman merhabalar. TYT Biyoloji 40 denemenin çözümlerinde yeni bir çözüm videosu ile birlikteyiz. Hem TYT tekrarı yaptığımız hem de sınavın provası olarak nitelendirebileceğim çıkmış soruların baz alınarak hazırlandığı denemelerden biri olan 37. denemenin çözümüne hemen geçiyorum. Birinci soru oldukça güzel bir grafik okuma sorusu. Diyor ki döllenmiş yumurtalarını deniz kumuna gömen bir kaplumbağa türünün farklı sıcaklık ve kumun nem oranına bağlı olarak ölüm yüzdeleri aşağıdaki grafikte verilmiştir. Yani ölüm yüzdesi bana iki farklı değişken üzerinden verilmiş. Bunlardan bir tanesi ölüm oranı, diğeri ise deniz kumunun nem oranı. Şimdi grafiği yorumlamaya başlıyorum. Deniz kumunun nem oranı 0, 25, 50, 75, 100 şeklinde verilmiş. Peki ölüm oranı hangisinde en düşük seviyede? Şurada 0. Gördün mü? Ölüm sıfırsa kaplumbağaların tamamı yaşıyor demektir. O zaman bu kaplumbağa türü için ideal sıcaklık 25 derece, nem oranının ise 50 olması gerekir. Çünkü ölüm oranı sıfırlanmış. O zaman hayatta kalan birey sayısı neredeyse %100. Şimdi buradan hareketle 35 santigrat derecede, mesela şurayı 30 kabul edelim ve düşünmeye başlayalım. 35 santigrat derecede ölüm oranı ortalama ne kadar? Ölüm oranı ortalama %30 kadar. Peki bu durumda yaşayan kaplumbağa sayısı yüzde ne kadardır? 30 öldüyse 70'i hayattadır. Yani 70 civarı. Aynı şeyi 30 santigrat ya da 30 derece için düşünelim. Ölüm oranı ne kadar? 25. 25 ölü ise yine yaşayan kaplumbağa oranı %75'tir dedik. 25 derece için ölüm oranı kaçtır? 0. Bu durumda yaşayan oran nedir? Elbette %100 olmak, şöyle yapalım, durumundadır. Şimdi grafiğimizi güzelce değerlendirdik ve okuduk. Gelelim verilenlere göre aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır onu bulmaya. A seçeneğinden başlayalım. Bu koşullarda 35 derecede yumurtadan çıkan kaplumbağa oranı. 35 derecede yumurtadan çıkan kaplumbağa oranı kaçtı diye hemen bakıyorum. Evet, 35 derecede yaşayan kaplumbağa oranı %70. 30 derecede yumurtadan çıkan oran kaçtı? Bak 30'u buldum. 75 dedik. Evet, 70 75'ten küçük olduğuna göre A seçeneğini kolaylıkla ne yapabilirim? Söyleyebilirim. B seçeneğine bakıyorum. Kaplumbağa yavruları için ideal nem %50. Evet, 50. %50 tabii. Yani şuradaki %7 düşünmek gerekir. %50. İdeal sıcaklık ise 25 derecedir. Evet, çünkü ölüm oranının sıfırlandığı ne diyeyim nokta tam da işte bu nokta. C seçeneğine bakıyorum. 30 derecede ölen kaplumbağa oranı. 30 derecede ölenlerin oranı %25. 35 derecede ölen oran kaç? %30 mu? Evet.
Azdır dediği için bu ifade de doğru mudur? Aynen de öyle doğrudur. Geldim D'ye. Küresel ısınma bu kaplumbağa türünün ölüm oranını artırıcı yönde etki eder. Gördüğün gibi sıcaklık değerinin artışı ölüm oranını ne yapıyor? Evet, artırıyor. 30, daha doğrusu şöyle yapalım. 25'te %0, 30'da %25, 35 derecede ise %30. Yani evet, sıcaklığın artışı ölüm oranını giderek arttırmış. O zaman küresel ısınmada yaşanan değişim bu kaplumbağa türünde ölüm oranını arttırıcı yönde etki eder diyen D seçeneğini söyleriz. E'ye bakalım. Deniz kumu nemi ve sıcaklığın sürekli artışı kaplumbağaların ölüm oranını azaltmamakta, tam tersi ne yapmakta? Arttırmakta ki zaten D ile E farkındaysan çelişiyor. İşte sorumuzun yanıtı bu sebepten dolayı E seçeneğidir. Şimdi geliyorum hemen ikinci sorumuza. Bunları şöyle yapalım. Şu tarafa doğru gönderelim ve evet, ikinci sorumuza başlayalım. Bir bitki hücresinde ETS elemanlarının inhibitörü olan bir kimyasal madde ilave edilmiş ve bir süre beklenmiştir. Bitkisel hücrede ETS elemanları hangi hücresel yapı ya da hücre alt birimlerinde var onu düşünelim. Mitokondri organelinde var, kristasında bulunuyor ve bir de kloroplast adını verdiğimiz yine organelde var ve kloroplast organelinde de granada bulunuyor ya da tilakoid lamellerde bulunuyor. Sürenin sonunda unsurlarından hangilerinin görevini yerine getirememesi ilave edilen kimyasal madde ile ilişkilendirilebilir? ETS elemanı kimde var ve görev yapıyorsa cevap o. Kloroplast evet, mitokondri evet, çekirdek ve sentrozom hayır. Çünkü bunlarda ETS elemanı bulunmaz ve dolayısıyla da inhibitör onları etkilemez. Buna göre sorumuzun yanıtı ilişkilendiriliri sorduğu için 1 ve 2 B seçeneğidir. 37. denemede 3. sorudayız. Aşağıda hayvansal hücrelerde gerçekleşebilen bazı dönüşüm tepkimeleri gösterilmiştir. Gördüğün gibi amino asitler ki bak yapısında karbon, hidrojen, oksijen ve azot var. Gliserol yapısında karbon, hidrojen ve azot var. Glikoz yapısında karbon, hidrojen ve oksijen var. Bunları yazdık. Ha bu arada hemen şunu da belirtmek istiyorum. Glikozdan amino asitin sentezlenmesi için senin ortama azot tuzu ilave etmen gerekiyor. Peki amino asitten glikoz elde edildiyse o zaman azot tuzunun ortamda birikmesi gerekiyor değil mi? Peki amino asit gliserole dönüştüyse, pardon, amino asit okuş tarafa gönderiyorum. Gliserole dönüşüyorsa eğer o zaman azot tuzunun açığa çıkmasını bekliyorum. Gliserol amino asite dönüşüyorsa o zaman azot tuzunun eklenmesini bekliyorum. Bunu sordu sormadı bilmiyorum ama bu bilgileri sana hatırlatıyorum. Buna göre yargılarından hangileri söylenebilir? Glikozdan tüm amino asit çeşitleri sentezlenebilir. Bilemeyiz. Sadece amino asit demiş. 20 çeşit amino asit, tüm amino asit çeşitleri gibi bir ibare görmüyoruz. 2. Tüm canlı hücrelerde gliserol glikoza çevrilebilir. Bu hayvansal bir hücrede yaşanan dönüşüm demiş. Buradan tüm canlı hücreler diye bir genelleme yapamayız. 3. Amino asitten tüm monosakkarit çeşitleri sentezlenebilir.
Glikoz bir monosakkarit ama glikoz sentezleniyor diye tüm monosakkaritler sentezlenir diyemeyiz. 4. Bir organik monomer farklı bir organik monomere dönüşebilir. Evet, dönüşebilir. Bunu söyleyebilirsin. 5. Glikoz, gliserol, amino asit, karbon, hidrojen, oksijen, azot, fosfor ve kükürt içerir demiş. Hayır, bu ifadeyi de söyleyemezsin. Çünkü kükürt bazı amino asitlerin yapısına girer. Glikozun ve gliserolün yapısına zaten girmez. Buna karşın azot da zaten biraz evvel sana elementleri belirttim bak. Azot da zaten amino asitte var. Dolayısıyla sorumuzun yanıtı söylenebilir istediği için B, yani 4 ile simgelenen B seçeneği olmak durumunda. Geldik 37. denemenin 4. sorusuna. Hayvanlar aleminde omurgalı grubundaki 5 sınıfta aşağıda verilen özelliklerden hangisine sahip tür bulunmamaktadır? 5 sınıfı sayalım ilkelden gelişmişe doğru: balıklar, iki yaşamlılar, sürüngenler, sonra kuşlar ve son olarak da memeliler gelir. Şimdi tek tek düşünelim. A. Dış döllenme ve metamorfoz geçirip ergin bireye dönüşme iki yaşamlılarda gözlemlediğimiz durumdur. Yani bunu gösteren tür ya da sınıf var. B. Kaslı diyafram ile soluk alıp verme ve çekirdeksiz al yuvar ile O2 ve CO2'yi taşıma memelilerde var. C. Vücudu keratin pullarla kaplı olup iç döllenme, dış gelişme gerçekleştirme. Vücudu keratin pullarla kaplı olan iç döllenme, dış gelişme gerçekleştiren organizma sürüngenlerdir. Bu arada kuşların da ayaklarında keratin pullarının olduğunu hatırlatmak istiyorum ama burada önceliği her zaman sürüngen olarak düşün. Bu da var. Yani ikisi de var diyebilirsin hatta. D seçeneği iki odacıklı kalp bulundurma. Zaten iki odacıklı kalp karakteristik balıklarda var ve suyun çözülmüş oksijenini kullanma, solungaç solunumu yapma yani. Bu da balıklar sınıfında var. E'ye bakalım, vücudu tüylerle kaplı olma kuşların genel özelliğidir. Peki dış döllenme mi yapar kuşlar? Hayır, iç döllenme yapar. Aynı zamanda dış gelişmeyle, yani kuluçkaya yatarak dış gelişmeyle yavrularını dünyaya getirirler. Buna göre bu ifade hatalı. Zaten dış döllenmeden sonra anne vücudunun içine hani zigotu almaz ki, hani zaten mantık hatası da var. Dolayısıyla sorunun yanıtı net olarak E seçeneği olmak zorunda. Şimdi geldik 5. soruya. Aşağıda demiş işte nokta nokta genotipine sahip olan canlının sperm ana hücresinde mayoz bölünme ile sperm oluşmuştur. Sperm oluşturulmuş. Buna göre seçeneklerdeki spermlerden hangisinin oluşma oranı diğerlerinden daha düşüktür diye sormuş. Böyle sorularda crossing over'ı bulup bitireceğiz. Şimdi mesela bak. Şuna bak. Şunun oluşma oranı oldukça yüksek. Buna uygun tabii J'yi de alıyorum. Zaten J'ler bağımsız genler. Burada bizi bağlı genlerdeki crossing over ilgilendiriyor. Yani B, I, Y, O ve L'deki crossing over süreci ilgilendiriyor. Unutma. C'yi eledim. Çünkü crossing over'lı da crossing over'sız da her halükarda oluşabilir. Oran yüksek. Aynı şekilde bak şunu da eliyorum. Şunu içeren D seçeneğini de eliyorum. Şimdi bak diğerleri crossing over ile oluşmuş. Hemen onları düşünmeye başlayalım seninle birlikte. Şöyle yaptım. A'dan başlayalım. Büyük B var. Sonra küçük i var. Küçük y var. Bak şöyle gitmiş, tamam mı? Sonra yeniden şöyle gelmiş. Bak. Burada bir zikzak çizilmiş. Crossing over, evet bu şekilde bir crossing over tabii ki de olabilir. Ama bunun oluşma oranı düşüktür. Bir beklesin dedim. Şu ana kadar bunu en düşük olarak gözlemledim. Şimdi diğerine geliyorum. B seçeneğine bakalım. Küçük B, küçük i, küçük y var. Büyük O, L var. Ya bu daha kolay oluşur A seçeneğine göre. Daha yüksek gibi duruyor bak. Daha kolay olabilir. O zaman B'yi bu yüzden eliyorum. Şimdi E'ye bakıyorum. Büyük B, büyük I, büyük Y ve küçük O, küçük L, J şeklinde gelmiş. Bunun da zaten farkındaysan B ile oluşma oranı yaklaşık olarak eşit. O zaman verilenler içerisinde en düşük oran A seçeneğindeki spermin oluşma oranıdır diyoruz ve testimizin artık son sorusuna geliyoruz. Soy ağaçlarından bir soru. Aşağıda fenotipinde bir özelliği gösteren bireyler taranmıştır. Buna göre soy ağacında bu özelliğin yukarıdakilerin hangileriyle kalıtıldığı söylenebilir diye sormuş. Şimdi bak başlayalım. Otozomal çekinik. Hemen şöyle küçük a küçük a'larımı yazdım. Dedim ki büyük A, büyük A, belki de büyük A küçük A bilmiyorum ama şunlar büyük A küçük A büyük A küçük A olur. Bu da melez olmak zorunda. Şu birey de büyük A küçük A genotipine sahip olmak zorunda. O zaman otozomal çekinik ne yapabiliyor demek ki? Kolayca olabiliyor dedik. Şimdi devam ediyorum. Otozomal dominanta bakalım. O zaman şunları küçük a küçük a almak zorundasın. Şu mesela büyük A küçük A olmalı. Küçük A küçük A genotiple aşağıdaki çocuk dünyaya gelsin. Bu da aynı şekilde melez olursa sağlar. O zaman olabilir dedik. Şimdi devam ediyoruz. Sırada üçüncü öncül var. X'in homolog olmayan segmentinde dominant. Bu durumda neyi alıyorduk hatırla? Bozuk dentini alıyorduk. Hemen almaya başlıyorum. X büyük D, X küçük D, X küçük D, Y, X küçük D, X küçük D buradan ve buradan gelir. X küçük D, X küçük D sağlar. X büyük D, Y bu kız çocuğa X babasından gelmiştir. Zaten %100 öyle olması gerekir. Anne de şöyledir. Ve dolayısıyla bu çocuk şu şekilde dünyaya gelmiş olabilir. O zaman soy ağacımız 3. öncülü de sağladı gördüğün gibi. Hemen temizliğimizi yapıyoruz ve 4'e geliyoruz. X'in homolog olmayan segmentinde resesif. Burada da kırmızı yeşil renk körlüğünün Olasılığını düşünelim. X küçük R, X küçük R dedik. X küçük R, Y dedik. Bu durumda annemizin taşıyıcı olması gerekir. Erkek çocuk şu şekilde dünyayı, yani sağlıklı şekilde dünyaya gelebilir. Bu da aynı şekilde. O zaman bunların da şu şekilde taşıyıcı olmasını bekliyoruz. Tamam. O zaman soy ağacımız dördüncü öncülü de sağlıyor. Sorumuzun yanıtı E seçeneği oluyor. Evet sevgili öğrencim, seninle birlikte bir denemeyi daha bitirdik. Bir sonraki derste ve konu anlatımında görüşmek dileğiyle. Kendine iyi bak.